Aslında nesli kritik derece tehlike altında bulunan, bilimsel adı Monachus monachus olan Akdeniz fokları dünyada sadece 4 bölgede yaşıyor. Ve sayıları da 900 kadar olduğu biliniyor. Bunlardan biri de Kuşadası'ndaki Kemerönü mevki olarak bilinen dağın bu kayalık yapıların içerisinde. Ve geçtiğimiz gün bir arkadaşımız, dalgıç bir arkadaşımız Selçuk Arı burada dalış yaparken bu görüntüleme şansını elde etti. Akdeniz foku Kemerönü mevkinin kuşlara doğru devam eden kayalık yapısı içerisinde hem beslenme hem yaşam alanı olarak bu bölgeyi kullanıyor. Bu nedenle buradaki kayalık doğal peyzajın kesinlikle bozulmaması ve kıyısal alanların kesinlikle yapılaşmaya açılmaması gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz? Dünyada sadece 900 tane kaldığı bilinen nadir bir memeli tür Kuşadası'nın kentinin içerisinde yaşıyor. Yani bu anlamda burada bir savaş veriyor aslında bu hayvan. Akdeniz foklarının yaşam alanları ile birlikte korunmasına yönelik ülkemizin taraf olduğu bir sözleşme de var. Yani bu Avrupa Yaban Hayatı Koruma Sözleşmesi olan Bern. Yani foklar bu uluslararası sözleşme hükümlerine göre mutlak korunması gereken çok önemli bir tür. Yani bu biz buradaki bu Akdeniz fokunu zaman zaman bunun eşi de geliyor. Yani kamu kurumlarıyla, yerel yönetimleriyle ve sivil toplum örgütleriyle bize düşen görev bu nadir deniz canlısının yaşam ortamlarını koruyarak onun neslinin devam ettirmesini sağlamak olmalı.